Etmiştir. Hele bekleyelim biraz sindirsin sonra ararız.
Umarım.
Gel seninle bir iddiaya girelim. Kocan parayı getirecek mi, getirmeyecek mi? Seni seviyor mu, sevmiyor mu? Bence seviyor.
Timur'un sağ solu belli olmaz.
Ya nedense bugün içimde çok pozitif bir his var. Yalnız kafamı karıştıran tek şey hani meblağ biraz yüksektir ya. Parayı toparlamak zaman alacak. Timur Bey parayı getirene kadar mecbur seni burada ağırlayacağız.
İstese o parayı bulacağından eminim.
Yasemin. Çık dışarı. Hemen.
Bunlar ne?
Seni ilgilendirmez.
Ne demek beni ilgilendirmez? Neyin karşılığı bunlar?
Yasemin, sana laf anlatacak değilim. Aklının ermediği işlere karışma. Bu konuyla ilgili de ağzından tek kelime bile çıkmasın.
Nereye gideceğinizi kimler biliyordu?
Kimse. Sadece Yasemin'le ben. Plan bile yapmadık, çıktık öyle sadece.
O zaman nasıl pusuya düşürdüler sizi?
Bilmiyorum. Dinleniyor muyuz acaba? Arabada böcek falan olmasın.
Belki. Bakarız ona. Devam edin. Yolu kestiler. Sonra?
Sonra adamlar arabadan çıkıp bize doğru yürümeye başlayınca ben hemen arabanın kapılarını kilitledim. Ama nasıl oldu bilmiyorum. Sanki Yasemin'in kapısının kilidi tutmadı. Açtılar kapıyı, çıkarttılar onu dışarı. Engel olmaya çalıştım. Adamlardan bir tanesini yaraladım ama sonra biri arkadan gelip enseme vurup bayılttı beni.
Neresinden yaraladınız? Ya da ağır mıydı?
Bacağından galiba.
Tamam. Bir hastaneyle soruşturalım. Belki gören olmuştur. Onlar olmalı. Timur Bey sakin olun.
Yasemin?
İnsanın güzeller güzeli karısını bu halde görmesi çok acı bir şey değil mi Timur Bey? Ama suç sizde. Biz adam gibi söyledik. Parayı getirin dedik. Dinlemediniz. Büyük sözü dinlemeyen sonuçlarına katlanır.
Eğer Yasemin'in tek bir saçının teline zarar gelsin, seni kendi ellerimle öldürürüm. Duydun mu beni? Kendi ellerimle gebertirim.
Bak, hem terbiyesizsin hem çok klişe konuşuyorsun. O dediklerimi yaparsan kimseye zarar gelmez. Otur kendine bir çay iç, sakinleş, kafanı toparla öyle konuşalım. 10 dakika yeter değil mi? O zaman arayıp sana ne istediğimi söyleyeceğim. Ha bak şimdi bir klişe de benden. Bu işe polisi karıştırırsan karının cesedini görürsün. <laughs> Haydi eyvallah.
Timur Bey. Timur Bey sakin olun. Polise haber vermemiz lazım.
Duymadım madem. Karının ölüsünü görürsün dedi.
Gayet iyi duydum. Ama böyle bir şeyi polisten gizleyemeyiz.
Polis yok. Ben bu filmi daha önce gördüm. Sonu iyi bitmiyor. Yaptığım hatayı tekrarlamam.
O zaman tek çare kalıyor. Adamlara parayı vereceksiniz.
Parayı verince serbest bırakacaklar mı?
Hayır. Bırakmayacaklar. Yasemin Hanım'ı biz kurtaracağız.
Yasemin de ölecek kesin. Aynı annem gibi Yasemin de ölecek.
Gökçe yapma.
Sanki aynı şeyleri baştan yaşıyoruz Berna ya.
Ama neden en kötüsünü düşünüyorsun ki? Bak daha hiçbir şey bitmiş değil.
Yo, bence her şey ortada. Bunun er ya da geç yaşanacağını bilmiyor muyduk? Neden kendimizi kandırıyoruz ki şu anda?
Ne olursa olsun sakin kalmaya çalışın. Şimdi konuştuğumuz gibi adamlara parayı vereceğinizi söyleyin. Miktar ne olursa olsun hazırlayın. Gerisini bana bırakın. Ve bir şey daha. Planımızı ne kadar az kişi bilirse o kadar iyi.
Adem, bu adamlar neye güveniyor? Kime güveniyor? Özellikle de o ileri geri konuşan neye güveniyor? Sen araştıracaktın. Ne oldu bu adamlar?
Aslında bir isme ulaştım. Ahmet Toksöz. Tanıyor musunuz?
İlk defa duydum.
Yasemin Hanım'ın akrabası.
Sağ ol Ahmet.
Ulan abi bıyığı hesaba katmadık. Hey yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Anlat bakalım Yasemin Hanım. Parayı alınca ne yapacaksın?
Ben bunu daha düşünmedim.
Abi.
Ya oldu mu şimdi ya? Gel hayal kuralım biraz. Bak yarın bu vakitler açık denizde bir teknedesin böyle gidiyorsun.
Yarın şu iş bitsin, ben kendi hayalimi kurarım.
Bugünün hayalini yarına bırakmayacağım.
Sen paranı alınca ne yapacaksın abi?
O sermaye yapacağım.
Ne iş kuracaksın abi?
Yapım şirketi düşünüyorum. O kadar antrenman yaptık bir aksiyon filmi çekmeyek mi ki? <laughs>
Vallahi ben paramı alınca ilk iş benim oğlanı koleje yazdıracağım abi. En kalitelisini. Ben okuyamadım. Bizimki okusun be abi.
Ha, tabii.
Hı.
Yani okul olarak şey yapıyorum. Adamın hayali bile fakir ya.
Adem, bu şimdi mi söylenir bana? Her şey bittikten sonra mı?
Timur Bey sakin olun. Önceliğimiz Yasemin Hanım. Onu oradan çıkaralım, adamlara sonra bakarız. Şimdi buluşmadan önce ben gideceğim. Birkaç şey halledeceğim. Sonra haberleşiriz.
Her şey yolunda mı?
Karımı kaçırmışlar. Elini, kolunu, ağzını bağlamışlar. Sen her şey yolunda mı diyorsun?
Affedersin. Öyle demek istemedim tabii ki.
Nakit hazırlamamız lazım.
Ödeme yapacağız yani.
Evet Özgür. Ödeme yapacağız. Ne istiyorlarsa vereceğiz. O yüzden git. Ne diyorsam onu yap.
Tamam ama aradıklarında zaman kazanmaya çalışalım. Parayı toplamak kolay olmayacak.
Özgür, ne oluyor? Yeni bir haber falan mı var? Mesaj mı geldi? Yasemin'e mi bir şey oldu?
Berna bir sus.
Keşke Yasemin'e bir şey olsa. Bir şey olsa da Timur mahvolsa. Yeter artık, çok sıkıldım. Her şeyin sorumlusu benmişim gibi davranıyor. Ya, sanki ben söyledim onlara baş başa gezmeye gidin yanınıza koruma almadan diye. Hayır, neyine güveniyorsun bu kadar açık tehdit alırken? Egosu şiştikçe şişti, gözünü kör etti. Birinin ona haddini bildirmesi lazım.
Sessiz ol. Duyacaklar.
Duysunlar. Beni çocuk gibi azarlamak neymiş göstereceğim ona. Senelerdir yanındayız. Aileyiz sözüm ona. Ama planı ne bilmiyorum. Bana hiçbir şey anlatmıyor. Bekir dahil herkesten şüpheleniyor ama şu 3 günlük adama sonuna kadar güveniyor.
Özgür, sakin olmak zorundayız. Şu an Timur'a karşı gelemeyiz biz. Şu an değil, hiçbir zaman gelemeyiz. Neden biliyor musun? Bizim elimizde ne varsa, neye sahipsek zaten onun.
Biliyorum Berna. Hatırlatıp durma bana bunu. Senin için varsa yoksa Timur. Her şeyden önce geliyor. Bir kez olsun haklısın de bari. Yanındayım de. Seni anlıyorum de.
Zaten seni anlıyorum hayatım. Zaten yanındayım. Ben Gökçe için endişeleniyorum. Gökçe duymasın diye seni susturmaya çalışıyorum. Ya o kızcağız neler yaşadı biliyorsun annesi kaybolduğunda. Şimdi aynı travmaları tekrar tekrar yaşayıp duruyor.